Kardeşler, biz müminiz. Elhamdülillah. Peygamberimizi camide vaaz eden, bir konferansta konuşan saygın bir ilim adamı olarak görmüyoruz biz. Kelimeleri cennet veya cehennem olan biri olarak görüyoruz. Tekrar özetliyorum. Bir hadisi şerif bir insana nasıl yön vermesi gerekir bunu anlatmak için. Muaz bin Cebel meşhur bir sahabi. Çok saygın, ileri gelenlerinden ashab-ı kiramın bir hatırasını anlatıyor. Bu hatırayı da Tirmizi ve İbn-i Mace'den okuyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber yolculuktaydık. Fırsatını kolladım, onu yalnız bulduğum bir yerde sorular sormaya başlamış. Ne yapacağız, nasıl Müslüman olacağız? Hani insanlar bir alimi bulunca sorular soruyorlar. O da öyle peygamberini yalnız bulmuş, soru sormuş aleyhissalatu vesselam. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de ona imandan, İslam'dan, namazdan, bizim Müslümanlık olarak bildiğimiz her şeyden bahsetmiş. Sonra da bütün bunların üstünde cihat denen bir ibadet var, haberin olsun. Yani bir piramit çizmiş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona. Altında namaz var, oruç var vesaire vesaire vesaire. En tepesinde cihat var. İmandan cihada kadar her şeyi anlatmış. Anladığını anlayınca da, yani namazdan cihada kadar bütün bu işler tamam böyle ya Resulallah, içinde gece namazı da var üstelik. Gece namazı yani teheccüde kılmayı konuştuktan sonra, heh, bunları yap Muaz, cennettesin sen dememiş de ona. Buyurmuş ki Muaz, bütün bunlar böyle ama bunların hepsinin şifresini sana vereyim mi demiş. Namazda başarılı olmak istiyorsan, imanda, cihatta, gece namazında. Çünkü o başlarken demişti ki ya Resulallah bana bir nasihat et. Cennete koysun, cehennemden kurtarsın beni o nasihatin. Cümlesi böyle başlıyor Muaz'ın. Bana öyle bir nasihat et ki cennete gireyim, cehennemden kurtulayım. Her şeyin özünü istiyor. O da ona namaz vesaire bütün ibadetleri sayıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra da diyor ki Muaz, ben sana bütün bu anlattıklarımın şifresini de vereyim mi? Buyur ya Resulallah. Dudaklarına dikkat et. Konuştuğuna dikkat et demek bu. Dudak derken insanın bu alttaki üstteki çenelerini göstermiyor. İki dudağın arasında hareket eden dili gösteriyor. Konuştuklarına dikkat et. O da ya Resulallah bu kadar dediğin işleri yapmış, cennetlik işleri yapmış, cehennemden kurtulmuş bir adamın iki kelimeden dolayı derdi olur mu? Deyince Muaz bin Cebel gibi bir sahabinin sormaması gereken bir soruymuş demek ki bu. Sekiletke ummuke ya Muaz demiş. Anan seni kaybetseydi de böyle soru sormasaydın.
Ne biçim soru, ne kadar basit bir soru sordun. İnsanları yüzü koyun cehenneme yuvarlayan dillerinden başka nedir ki demiş.